Gece geç saatlerde bir kız metroda oturuyordu. Tam karşısındaki koltukta oturan bir kadının gözlerini ondan ayırmadan dik dik baktığını fark etti. Kadın iki yaşlı adamın arasında oturuyordu. Kız göz temasını kaçırmaya çalıştı ama kadın hiç bakışlarını çekmiyordu. Bu bakışlar kızın tüylerini ürpertmeye başlamıştı. Bir sonraki durakta uzun boylu, trench coat giymiş bir adam trene bindi. Kızın yanına oturdu. Ama karşısındaki kadın bu yeni gelen adama hiç dikkat bile etmedi. Hala kıza bakmaya devam ediyordu. Kız zaman geçtikçe daha çok tedirgin oldu. İki yaşlı adamsa kadının yanında öylece oturuyor, hiçbir şeye tepki vermiyorlardı. Kız belli etmemeye çalıştı ama her baktığında kadın hala gözlerini ondan ayırmıyordu. Tren bir sonraki durağa yaklaşırken trench coatlu adam ayağa kalktı. Ama tam kapılar açılmak üzereyken kızın kolunu sıkıca kavradı ve bir anda onu vagondan dışarı çekti. Kapılar kapandı. Tren hareket etti ve kız trench coatlu adamla birlikte istasyonda kaldı. Bağırmaya başladı. Yardım için çığlık attı. Ama adam sakin bir şekilde konuştu. "Sakin ol. Sadece hayatını kurtardım. Seni korkutmak istemedim ama seni o trenden indirmek zorundaydım." Karşında oturan kadın ölmüştü ve yanındaki iki adam cesedini ayakta tutuyordu.